Yüce Rabbimiz bu kandili beratımıza vesile kılsın diye dua ve niyazda bulunuyorum. Bildiğiniz gibi Miraç Kandilini Allah nasip etti. Mescid-i Aksa'da Filistinli kardeşlerimizle idrak ettik. Ve daha sonra Berat Kandilini de bugün Batı Trakya'daki millet varlığımızla birlikte idrak ediyor olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Tabii Diyanet İşleri Başkanı olarak aslında göreve başladıktan hemen sonra hocalarımızın hem Gümülcine Müftümüz İbrahim Şerif hocamızın hem İskeçe Müftümüz Ahmet Mete hocamızın hep vaki davetleri oldu. Fakat ancak 5 sene sonra nasip oldu. Gecikmiş de olsa bir Berat Kandili ikliminde buradaki soydaşlarımızla, Batı Trakya'daki Müslüman Türk kardeşlerimizle birlikte olmaktan hakikaten bahtiyarız. Tabii gelmişken aynı zamanda hem milletvekilleriyle hem de sivil toplum örgütleriyle bir araya gelme imkanı bulduk. Şunu ifade etmek isterim. Artık ülkelerin büyüklüğü sahip olduğu ekonomik güçle, sahip olduğu endüstriyle, fabrikalarıyla falan değil. Artık ülkelerin büyüklüğü farklı inançları, farklı kültürleri birlikte barış içerisinde yaşatabilme gücüyle ancak değerlendirilebilir. Yani ülkesinde, herhangi bir ülkede farklı inançlar kendilerini özgürce ifade edebiliyorlarsa, farklı kimlikler özgürce kendi kimliklerini inşa etme konusunda herhangi bir sorunla karşı karşıya kalmıyorlarsa, bu o ülkenin büyük olma yolunda olduğunu gösterir. Ama eğer bir ülke içinde yaşadıkları, yaşayan farklı inançları, farklı kültürleri yok sayıyorsa, kendi kimliklerini inşa noktasında engel oluyorsa, bu bugünkü dünyada artık doğrusu o ülkenin geri kaldığı anlamına geliyor. Küçüldüğü, küçülmeye başladığı anlamına geliyor.
Onun için aynı zamanda belki 100 yıllık çözülmemiş sorunları da arkadaşlarımızla müzakere etme imkanı bulmuş olacağız. İnşallah biraz sonra Gümülcine'de öğle namazında kardeşlerimizle birlikte olacağız. Akşam da İskeçe'de Berat Kandili'ni arkadaşlarımızla birlikte idrak etmiş olacağız. Ben bir de buradan Türkiye'deki kardeşlerimize bir mesajımı iletmek istiyorum. Bu akşam Diyanet İşleri Başkanlığı olarak Berat Kandili'nde farklı bir uygulamamız olacak. Bütün camilerimizde, Türkiye'nin kentlerinde, köylerinde, kasabalarında, mezralarında bulunan 85 bin camisinde yatsı namazını müteakip topluca bir duaya durulacak ve hem bireysel olarak kendi beratımız, kendi nefsimizi her türlü kötülükten arındırma, hem toplumsal olarak hem de bütün İslam ümmetinin, İslam aleminin beratı için topluca duaya durulacak. Dolayısıyla kadınıyla, erkeğiyle, ailelerimizle birlikte bu gece camilerimize koşarak, çocuklarımızın ellerinden tutarak, camiye götürerek hem Berat gecesinin bu manevi iklimine dahil olmaya hem de bütün camilerde mihraplardan yapılacak bu güzel duaya katılmaya ben bütün kardeşlerimizi davet ediyorum. Ben de hocalarımızla, İskeçe Müftümüz ve Gümülcine Müftümüzle birlikte bu duayı inşallah Allah nasip ederse bu gece İskeçe'de Batı Trakya'daki kardeşlerimizle birlikte bu duaya duracağız. Cenab-ı Hak bu dualarımızı, niyazlarımızı kabul etsin. Gerçekten çok zor bir süreçten geçiyor İslam dünyası. Elbette sadece kavli değil, fiili dualara ihtiyacımız var. Ama bizim inancımız duanın gücüne vurgu yapan bir inanç. Yüce Rabbimiz eğer duanız olmasa ne işe yararsınız buyuruyor Yüce Kitabında. Çok zaman zaman birbirimizi hep kırıyoruz. Yüreklerimiz işgal ediliyor. Öfkelerin, yanlışlıkların egemenliğine giriyor. Oysa yüreklerimizin berata ihtiyacı var. Beratın sahibi Rabbimizdir ama beratımızı almak aslında her insanın kendi elinde, bizim elimizdedir. Hep birlikte camilere, ailelerimizle birlikte giderek bu duaya duralım ve hem kendimizin, hem milletimizin, hem de alem-i İslam'ın beratı için dua edelim diyorum. Ben herkesi bu duaya katılmaya davet ediyorum. Çok teşekkür ediyorum her birinize.